Beyaz şortlu hızlı başladı maça sağlı sollu vuruyor bizimkine. Bizimki kapandı. Ben de babamdan dayak yerken aynı öyle kapandı Hiç tepki veremezdim. Derken bir yumruk yadık peşine bir diz geldi. Oğlum ne ediyorsun kendine gel. Sabah mısır ekmeğinden yoğurt yemişti. Daha da netkisi gelmedi. Derken itikledin hakem gördüğünü. Hakem gördüğünü itiklama de dedi? Ceza yersin. Bizim kellerini kaldırdı, seyirciyi selamladı. Galiba Müslümanlar yordu neticede daha iyi olun başta Bismillah. Oo alttan üstte vurmaya başladı. Ah bu da peşine döner tekme. Manyak mısın sen delendin. İşte Türk'ün gücü budur. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Allah ne verdiyse o surata o kadar yumruklar vurdu ki o surata daha sakat çıkar mı? Siz görmüyorsunuz. O bembeyaz beyaz oldu kapkara. Galiba altına koverdi. Bir kokoda tifuz etti. Vuru alıp salli solli. Yayık gibi sallanıyor. Fındık suvali gibi köşeden köşe. Hoca'ya vuruyor. Vur oğlum. Vur. Sağlı sağlı. Vur. Seslerim gitti. Vur. Kan olduk. Havlu verin bana. Sarhoş gibi sallanıyor. Düştü düşecek oğlum. Bırak beni vur. Buzak gibi kafayı yedi. Vur. Vur. Buzak gibi kafayı yedi. Nakavt oldu. Bizimki şampiyon oldu.